Önemi önemlidir. Çünkü bu dersler bir şey önemliyse ilmi de önemli olur. Allah'tan önemli bir varlık var mı? Yoktur. O zaman o ilim de önemli olur. Yani ilmin hangi ilimi okuyorsan onun ilmine göredir değer. Allah Subhanahu Teala bizim her şeyimizdir. Allah Subhanahu Teala bizim yaratıcımız, rızkımızı veren, mülk sahibi, ebediyet sahibi. Onun için biz Rabbimizi ne kadar iyi tanısak o kadar iyi kulluk yaparız ona. Onun rızasını kazanırız. Rızasını kazansak cennete gireriz. Zaten bütün ümit de odur. Bütün hedef de odur. Bu dünya, bu evrenin sonu iki noktada noktalanıyor. Üçüncüsü yoktur. Cennet Allah'ı hakkıyla tanıyıp hakkıyla kulluk yapanlaradır. Cehennem yani Allah'ı tanımayıp hakkıyla kulluk yapmayıp onlar içindir. Yani tanıyıp isyan ediptir. Onlar için cehennem vardır. Onun için biz Allahu Teala'yı hakkıyla tanımasak hakkıyla kulluk yapamayız. Ondan dolayı isim Allah'ın güzel isimleri ve güzel sıfatlarını iyi bileceğiz ki Rabbimize yakın düşeriz. İnsan bir şeyi bilmese o şeyden korkmaz. Tabiatı var bunun. Bak düşmanını iyi tanısan hafife almazsın. Ama Rabbini de iyi tanısan Rabbinin kuralları var. O kuralları hafife almazsın. İsyancı niye isyan ediyor? Günahkar niye günah işliyor? Allah'ın emrini yerine niye bir kul getirmiyor? Demek ki hakkıyla Allah-u Teala'yı bilmiyor. Hafife alıyor. Olur diyor. Yen şeytan gelip yer değiştiriyor. Sana diyor ki Allah gafur rahimdir. Ya bir affeder ya. Allah çok gafur rahimdir. Sana neyi unutturur? Allah'ın şedidi ikab olduğunu. Azabı çetin olduğunu sana unutturur. Yen de gelir yer değiştirir sana. Şedid-i ikabı hatırlatırır sana, merhametini unutturur sana. Eğer sen onun oyununa şehvetten gelmiyorsan. Böyle çok cahil abidler var. Şehvetten şeytan ona giriş yapamıyor. Bu sefer neden yapıyor? Şedid-i ikabı çok yükseltiyor. Bu sefer ne oluyor? Adam diyor yandım. Benim namazım kabul olmaz, ibadetim kabul olmaz.
Havf korkuyu yükseltir. Yani de receyi yükseltir, umidi yükseltir, dengeyi bozar. Denge bozuldu, şeytana uydun sen. Hakiki Allah'ı tanıyan dengeyi bozmaz. Umidi yerinde yapar, korkuyu da yerinde. Umidi ne zaman yapacaksın? Her insan hata yapar. Bilerek değil. O zaman ben bir hata yaptım, babamız da yaptı. Tövbe etti, Allah affetti. Allah da bundan hoşnut olur. O zaman mümin, hakiki Allah'ı tanıyan tövbe kapısını her zaman açık koyar kendisine. Her zaman istiğfar eder. Allah beni affeder inşallah. Bu ümitle Rabbinin karşısına çıkar ama tedbir elden bırakmaz. Ama hakiki Allah-u Teala'yı tanımayan şeytan gelir ne yapar? Havfu çıkartır ön taraf. Ümit Allah ne kadar günah işlesek ki günah her kul işler Allah ama gafurur rahimdir. Korku nedir? Şeytan gelir sana yen korkuyla seni yoldan çıkartır, yen korkuyu ne yapar? Hafiflettirir. Onun için bu isim, Allah'ın isimlerini bilmek çok önemlidir. Ne kadar isimlerinin fıkhını bilsek, o isimler bizim hayatımıza yansısa, o zaman düşman bize işleyemez. Eydi Rabbim bunu haber vermiştir. Düşmanın demiş sizin üzerinize adımları var. Ona uymayın. La tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytan gelir basamak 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 birden gelip demez. O cahil adamın işidir. Şeytan cahil değil bu konuda. Şeytanın birikimi çoktur, tecrübesi çoktur. Cennetten başlamış bugüne kadar. Nice Adem oğlu onun tecrübesinden geçmiş. Birikimi çoktur. Nasıl bizi, nereden bizi yıkacak bilir. Bak babamızı bile cennette bile gaflete düşürdü. Ama Allah'ın rahmetiyle babamız kurtardı. Ondan sonra hayat başladı. Bizim peşimizdedir. Babamızın yüzünden ebedi rahmetten kovulmuş, ebedi azaba mahkum olmuş, bizim yakamızı bırakmaz. Allah'a da söz vermiştir. Sözünde de sadıktır. Hem de çok sadıktır. Yan gelip yatmıyor. Gece gündüz çalışıyor. Hem de adamlarını gece gündüz çalıştırıyor. Böyle bir düşman var iken karşımızda biz Rabbimize sığınmasak hiçbir şey kurtarmaz bizi. Bak Allah Subhanahu Teala kulum diyor benden uzak durma. Yok olup gidersin.
Ne yapıyor? Şeriat paketini indiriyor. Buna göre çalışacaksın. Yani bir nevi bizim katalogtur. Bir fabrika bir cihaz icat ediyor. O cihazın katalogu buna göre çalışacaksın. Yanlış çalışsan o cihaza zarar verirsin. Bu dünyada da Allah Teala biliyor düşmanımız var. Bu düşmanından nasıl kurtarırsınız? Diyor benden uzak durmayın. Benden uzak durmayın diyor. Hiç benden gafil olmayın. Hep bana sarılın, siz kurtarırsınız. Yoksa böyle başın boş yürüdün, alır seni gaflet gider düşman. Aynen çobanın sürüsü gibi. Bir tane sürüden çıksa ne olur? Kurt kapar onu gider. Yan kaybolur. Sonuçta ne oldu? Hayatına mal oldu. Ama sürüde kalan, sürünün çobanı var, bekçisi var, her şeyi var. Ne olur? Emniyetten akşam evine döner. Biz de nereye döneceğiz? Bizim yerimiz cennettir. Biz cennetten geldik, bir de cennete döneceğiz. Babamız cennette yaratılmış, biz de cennete döneceğiz. Ama bu dünyada bir imtihan turu atacağız. Ama sınıfta kalan kusura bakmasın. Allah Teala hiccet kalkmış üzerimize. Ne olur? Cehenneme gider düşmanımız yanına. Babamızın baş düşmanı. Bizim de baş düşmanı. Bak cennette bir hadise oldu. Allah babamızı çamurdan eliyle yarattı. Mübarek eliyle. Orada bir olay oldu. O olay dünyanın, evrenin sonunu noktaladı. Olay nedir? Babamızdan iblis karşı karşı geldi. İblis de cindendir ama o kadar abid kuldur. Ama ne yaptı? Rabbimin emrine karşı geldi. Kibirden ilmi var ama kibir nasıl olur ben sücde toprağa, çamura, ben ataşım, daha şiddetliyim. Oradan Allah Teala ikiniz de dedi. İnin, ikiniz de birbirinize düşmansınız. Fehbitu minha cemi'an. Ba'dukum li ba'din adu. İnin, hepiniz inin. Cennetten inin. Ha. İhbutu nereden? Cennet yedi samanın üzerindedir. Cennetin de üzerinde Rabbimizin arşı var. İnin aşağı yere cemi'an. Yani Adem ve İblis ve zürriyetler. Ba'dukum li ba'din adu. Birbirinize düşmansınız kıyamete kadar. Adem sen bir de cennete döneceksin. İblis sen de cehenneme gideceksin.
Adem'e uyanlar cennete gider, İblis'e uyanlar cehenneme giderler. Kaç tane Adem'e uyar, kaç tane İblis'e uyar, onu bile Rabbil Alemin haber vermiş. Yüzde bir tane, binde bir tane Hazret Adem'e uyar, o Adem'in sülalesinden gelen muvahhid peygamberlere uyar. Ha? Binde 999 tane baş düşmana uyar, onları kendisiyle çeker. Allah'a söz vermiş, sadıktır. Evet. Onun için Rabbimizi bilmemiz arkadaşlar çok önemli meseledir. Çok iyi bileceğiz. Hem de çok iyi bileceğiz. Ne kadar bilsek o kadar Rabbimize yakın durarız. O kadar mayına basmarız, hata yapmarız. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Bilmediğinden korkmaz. Onun için Allah Subhanahu Teala diyor, benden en korkan kullarım kimlerdir? Ha? Alimlerdir. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihi el-ulema. Allah'tan hakkıyla kim korkar? Alimler. Neden alimler? Neden onlar hakkıyla korkuyoruz? Biz derece dereceyiz korkuda. Çünkü onlar hakkıyla Allah Teala'yı tanıyorlar. Alimlerin başı kimdir? Ashab-ı kiram toplumu. Ne dedi Allah Teala onların hakkında? Radıyallahu anhum ve radu anhum. Allah onlardan razı oldu. Tamam, Allah razı olabilir. Ama onlar Allah'tan razı oldu ne demektir? Onlar Allah'ı hakkıyla tanıdılar. O hakkıyla tanıdıkları Rab'tan razı oldular. Yani emirlerini yerine getirdi, yasaklarının önünde durdular. Ne olur? Bunlar cennetliktir işte. Onun için biz de hakkıyla Allah'ı tanımadıkça Allah'tan hakkıyla korkmarız, şeytana uyarız. Evet, ondan dolayı Allah'ın güzel isimleri, güzel sıfatını bilmek çok önemlidir arkadaşlar. Bir de bilmemizde de değil ki bunu lügatçede yani işte ami şami bilmemiz. Bunların püf noktalarını yakalamamız lazım. Her isim üzerimize nasıl yansıyacak? Allah'ın güzel ismini anlayacağız. Nasıl onu canlandıracağız? Bir de onu yerinde, zamanında canlandırırız.
Yani şimdi senin elinde dağa çıkanlar var. Dağa durumlanırlar. Yani çöllere gidip maceracılar. Yanlarında ne götürürler? Bir canta götürürler. O cantada neler var arkadaşlar? O cantada değişik takım var. Değişik aletler var. Her aletin niye değişik alet koyar? Her aletin bir kullanma yeri var. O aletleri yanlış yerde kullansa ne olur? O adam yolda kalır. Yani her aleti yeri yerinde kullanacaksın. Ancak ne olur? Sen hedefine ulaşırsın. Yani sağlam geri dönersin. Allah Subhanahu Teala'nın da isimleri, güzel isimleri insan hayatında yeri yerinde kullanması lazım. Yani rahmete ihtiyacın var. Sen ya Rahim, ya Erhamer Rahimin, ya Rahman çağırırsın. Allah sana veriyor. Ne çağırırsın? Ya Kerim çağırırsın. Kerim kimdir? Allahu Teala'dır. Kerim nedir? Cömerttir. Cömert'i çağırırsın. Ama sen Allah'tan şifa istiyorsun, ya Şafi diyersin. Ey şifa, şifalar hepsi senin elindedir. Ama sen orada ya Muntakim çağırsan olur mu? Yanlış kullandın. Bu da bir fıkıhtır. İşte bunları iyi bilmemiz lazım. Yok ben Allah'ın güzel isimlerinin anlamını biliyorum. Anlamı budur, lügat cesedi budur. Bunlar zenginliktir. Ama hakiki bize malzeme olarak nedir? İşte kendimizde taşıyacağız. Kendimizde. Bizim sırt çantamızda değil, kalbimizde taşıyacağız. Çünkü bu kalptir yeri. Allah Teala bize dedik ki bizi başımızı boş bırakmamış, bizimle, benimle kalın demiş. O çobanın sürüsü gibi benimle kalın. Benden fazla dışarı çıksanız ne olur? Yanarsınız. Düşman sizi alıyor götürür. Onun için arkadaşlar her zaman söylediğim gibi şimdi yine tekrar ediyorum. 5 vakit namazı niye Allah Subhanahu Teala bizim üzerimize 5 vakit kıldı, 2 kılmadı, 3 kılmadı, 4 kılmadı? Allah'tan uzak kalmayalım. 3 saatte bir dönerim Rabbimize. En çok ne zaman kalıyoruz uzak? Ha? Yatsıyla sabah namazı arasında. Onda da diyor gücün var, orada da uyursun çünkü. Gücün var ise kalk sünnet gece namazına, benden uzak kalma, daha yakın düş. O gece namazı da zor olduğu için benim has adamım olur. Bir genel var, bir de has var. Allah'ın has adamı kimler olur?
İşte gece namazına kalkan, nafileler yapan vesaire. Gördük mü? Onun için namaz kılmayan gaflettedir. Beş vakit namaz aynen şarj gibidir. Telefonun şarjı bitti, hiçbir işe yaramaz. İster en lüks telefon olsun. Ama her zaman bir yerdesin, o yerde şarjın var, emniyettesin. Şarjın bitti, telaşaya düşersin. Eyvah şimdi biter, işim yerinde kalır. İnsan da öyledir. Kaynak yanında olması lazım. Beş vakit Allahu Ekber cami dedi koşacaksın Allah'tan sile. Namaz nedir? İrtibattır. Allah'tan irtibata giriyorsun. Kendini şarj ediyorsun. Zırhlanıyorsun, düşmana karşı çıkıyorsun. Düşmanımız o kadar kurnazdır, bunun da içini boşaltıyor. Namaza gidiyorsun ama kılıf koyuyorsun. İçini boşalttı. Adamlar beş vakit namaza girdiler ama şeytan onları işliyor. Neden? Orada da gaflete düşüyoruz. İşte bu şeytan bu kadar kurnazdır. Her şeyin seni yoldan çıkartamadı şehvetten, seni ne yapar? Gafletten yoldan çıkartır. Ama yakanı hiç çalmaz. Onun için biz ne yapacağız arkadaşlar? Allah'ın isimlerini bileceğiz. Bu camiye giderken hangi ismi kullanırız? Paketin içini, namazın içini boşaltmasın. Bunu bileceğiz işte. Onun için isimler önemlidir. Evet, bundan önce 60